Herkese selamlar, merhabalar değerli öğrencilerim. Şeyh Said ayaklanması Atatürk Dönemi İç Politika'nın ikinci videosuyla bir aradayız. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, laiklik ilkesinin kötüye kullandığı gerekçesiyle e, ve Şeyh Said isyanından sonra kapatıldığını biliyoruz. Peki Şeyh Said ayaklanması niye çıktı? Önce buna bakalım. Şeyh Said ayaklanması Cumhuriyet rejimini yıkmaya yönelik ilk isyan olarak söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle yazalım. İlk isyan. Evet. Kusura bakmayın arkadaşlar, zor şartlarda çekiyorum. O yüzden yazıp e, geri döneceğim arada. İngiltere Türkiye ile Musul arasında tampon bir devlet kurdurarak Türkiye'nin Musul'a ulaşmasını engellemeye çalıştığı için isyana destek vermiştir. Evet. Çünkü İngiltere ile e, Türkiye arasında Musul sorunu var. İlerleyen videolarda bahsedeceğim bunun e, neden bizim aleyhimize sonuçlandığını, Şeyh Said ayaklanması yüzünden çünkü. İsyanı bastıramayan Ali Fethi Okyar istifa edecek. Yerine İsmet İnönü getirecek arkadaşlar. Ali Fethi Okyar istifa edecek. Yerine İsmet İnönü. İsyan bastırıldı ve bölgedeki asayiş sağlamak amacıyla Takrir-i Sükun kanunu çıkarıldı arkadaşlar. Takrir-i Sükun. Evet. Ee, bunu da söyledim. Ankara ve Diyarbakır'da İstiklal Mahkemeleri kuruldu arkadaşlar. İstiklal Mahkemelerini biliyorsunuz. Birinci T M'ye karşı çıkanlar ayaklanma yapmıştı. O zaman da vardı İstiklal Mahkemeleri. Şu anda da Şeyh Said ayaklanmasında da yine kuruldu arkadaşlar. İsyana destek veren Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası laiklik ilkesini kötüye kullandığı gerekçesiyle arkadaşlar kapatıldı. İsyana destek verdiği için kapatıldı. Tamam mı? Şeyh Said isyanı olduğu için değil. Buna destek çıktığı için. İzmir suikastı bin dokuz yüz yirmi altı. Eski İttihatçılar tarafından eski İttihatçılar tarafından düzenlenmek istendi. Giritli Şevki sayesinde suikastçılar yakalandı arkadaşlar. Son kez İstiklal Mahkemeleri görev yaptığını söyleyeyim. Son kez İstiklal Mahkemeleri görev yaptı. Atatürk bu, bu olay üzerine, İzmir suikastı üzerine benim naçiz vücudum elbet toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır sözünü İzmir suikastı sonrasında söyleyecek arkadaşlar. Bunu da ifade ediyorum. Ardından Bozkurt Lotus olayına geçeceğiz. Kısa bir olay. Midilli yakınlarında Lotus adında Fransız gemisinin Bozkurt adındaki adındaki Türk gemisini batırma olayıdır arkadaşlar. Konu Lahey Adalet Divanı'na götürülmüştür. Türkiye'yi Mahmut Esat Bozkurt bir diğer tabirle Bey savunmuştur arkadaşlar. Tamam. Olay ne? Midilli yakınlarındaki Lotus adındaki Fransız gemisinin Bozkurt adındaki Türk gemisinin batırılması olayı arkadaşlar. Bu Bozkurt Lotus olayı zaten isimlerden de çıkartılabilirsiniz. İsimsel olarak bilelim arkadaşlar yine bunu. Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kurulması. Türkiye Cumhuriyeti'nin kaçıncı muhalefet partisi arkadaşlar? İkinci muhalefet partisi. Bunun kurulmasının amacı arkadaşlar ülkede tek parti C H P olduğu için siyasi bir rekabetin olmaması. Yani tek parti eğer C H P olursa zaten biz niye böyle bir seçim olayına girelim değil mi? Tek parti C H P olması mantıklı değil zaten. Hani bu çok partili hayata geçiş denemeleri yapılıyor. bin dokuz yüz yirmi dokuz Ekonomik krizle birlikte etkilenen Türkiye'nin bu sıkıntılardan kurtulmak için yeni bir irade ve farklı düşünceye ihtiyaç olması. Ee, Ali Fethi Okyar kurmuştur arkadaşlar. Ve eleştiri ve denetim eksikliği. Bu da önemli, eleştiri ve denetim eksikliği var. Ekonomide liberalizmi ve tek dereceli sistem arkadaşlar savunulacak. Bunu da söylemiş olalım. Ardından Menemen Kubilay olayına gireceğiz bin dokuz yüz otuz tarihinde. Derviş Mehmet ve adamlarının şeriat isteriz diyerek önce iki bekçi sonra da olaya müdahale eden Mustafa Fehmi Kubilay'ı şehit etmesi olayına biz Kubilay olayı diyeceğiz arkadaşlar. Ee, isyan bastırılmış, sanıklar Divan Harp'ta yargılanmıştır. Divanı. Çok detay, bunu sormazlar Divan Harp'ı bence ama bu olay sonrasında arkadaşlar bu olay Cumhuriyet rejiminin rejimini değiştirmeye yönelik ikinci isyandır. Bu olay sonrasında arkadaşlar Atatürk zamanında çok partili hayata geçirmemiştir. Evet. Hazır mıyız? Bir de Bursa olayımız var. Bursa olayı arkadaşlar ezanın Türkçe okunmasına yönelik tepkidir. Türkçe ezanı ilk olarak Fatih Camii'nde Hafız Rıfat Bey tarafından okumuştur. Mustafa Kemal Bursa'daki olaylar hakkında ise bu bir din meselesi değil, dil meselesidir. Dil meselesidir e, demiştir arkadaşlar. Daha sonra Adnan Menderes döneminde ezan aslına uygun olarak geri çevrilmiştir. Haydi hızlı tekrar hocam. Şeyh Said ayaklanması niye çıktı?
Cumhuriyet rejimini yıkmaya yönelik arkadaşlar, değil mi? Evet. Peki İngiltere bu olaya niye dahil oldu? Çünkü Türkiye ile Musul arasında bir sıkıntı vardı. Ve burada tampon bir bölge kurulmak isteniyordu arkadaşlar. Bu yüzden Lozan'da çözülememişti bildiğiniz üzere buna destek çıktı. İsyanı bastıramayan Ali Fethi Okyar istifa edecek. Yine İsmet İnönü gelecek arkadaşlar. İsyan bastırıldı ve bölgedeki asayiş sağlanması için takriri sökün kanunu çıkarıldı. Ee, Ankara ve Diyarbakır'da da İstiklal Mahkemeleri kuruldu arkadaşlar. İzmir suikastına bakalım. bin dokuz yüz yirmi altı tarihinde yapıldı. Bakın olaylar peş peşe görüyorsunuz. Eski İttihatçılar tarafından ve son kez İstiklal Mahkemelerinin görev yapılan bir suikast. Atatürk'e son kez suikast düzenleniyor. Atatürk bu olay üzerine benim naçiz vücudum elbet toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ile elbet payidar kalacaktır. Bu olayın arkadaşlar İzmir suikastının ee, yakalanmasında payı olan Giritli Şevki. Onu da unutmayalım. Tamam. Hocam devam ediyorum. Ee, buraya zaten söyledik. Ee, şuraya da hemen bir değinmiş olalım. Bozkurt Lotus olayı. Midilli yakınlarında Lotus Fransız Lotus adında bir Fransız gemisinin Bozkurt Türk gemisinin batırma olayını arkadaşlar. Türkiye'yi Mahmut Esat savunduğunu söyledim. Ee, Bozkurt ünvanını da vermiş yani. Mahmut Esat Bozkurt. Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kurulması bin dokuz yüz otuz yılında Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci muhalefet partisidir. Siyasi bir rekabetin olmadığı, eleştiri ve denetim eksikliğinin olmadığı bir yerde ve bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Krizi, ekonomi alanında yapılan e, gelişmelerde bahsedeceğiz zaten. Etkilenen Türkiye e, partiyi, pardon e, bu partiyi Ali Fethi Okyar kurmuştur arkadaşlar. E, söyleyelim. Ekonomide liberalizmi ve tek derece sistemi savundular arkadaşlar. Daha sonra partinin içine gericilerin girdiğini gören Ali Fethi Okyar feshedecek. Bunu da söylemiş olalım. Menemen Kubile olayı. Derviş Mehmet ve adamlarının şeriat isteriz e, diyerek önce iki bekçiyi sonra da olaya müdahale eden Mustafa Fehmi Kubile'yi şehit etmesi isyanıdır arkadaşlar. İsyan bastırılmıştır ve sanıklar Divan Harp'te yar-, e, yargılanmıştır. Bu olay Cumhuriyet rejiminin değiştirmeye yönelik ikinci isyandır. İlk isyan neydi? Şeyh Said isyanıydı arkadaşlar. Bu olay sonrasında Atatürk döneminde çok partili hayata geçilmemiştir. Zaten neden olduğu mantıklı değil mi? İsyanlarla uğraşama, uğraşmak e, zor olurdu zaten. Sıkıntılı çünkü. Bursa olayı ezanın Türkçe okunmasına yönelik tepkidir. Mustafa Kemal Bursa'daki olaylarda işte neden Türkçe okunuyor gibi mevzular herhalde muhtemelen. Din meselesi değil, dil meselesidir demiştir arkadaşlar. Daha sonra Adnan Menderes zamanında tekrardan ezan aslına geri çevrilmiştir diyelim. Atatürk dönemi iç politika hallettik mi arkadaşlar? Güzel. Soru çıksa yapar mıyız? Atatürk ilkelerine bakacağız. Cumhuriyetçilik, laiklik, halkçılık, milliyetçilik, devletçilik, inkılapçılık. Tamam. Altı ilke var. Bunlar soru olarak karşımıza gelebilir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.